Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte paragrafta yani parçada yapı konusunu öğreneceğiz. Hazır mıyız Tonguç evladım benim?
Evet hocam.
Harikasın, tebrik ediyorum seni. Bugün paragrafın bölümlerine bakacağız. Parça tamamlama, oluşturma, parçanın içinde akışı bozan cümleyi bulma ve parçayı iki parçaya bölme, yani yeni bir paragrafa başlama sorularını çözeceğiz.
Zor mu hocam?
Hayır Tonguç'um, hiç zor değil. Belli taktikler var. Birazdan bu taktikleri dinlediğinde çok güzel bir şekilde konuyu yapacaksın. Şimdi paragrafın bölümleri giriş, gelişme ve sonuç. Bunu biz zaten biliyoruz. Bize daha çok lazım olan kısım giriş bölümü olacak. Çünkü akışı bozan cümleyi bulurken ya da yeni bir paragrafa başlarken ya da paragrafları sıralandırırken, yani verilmiş cümleleri doğru bir paragraf sırasına getirirken bizim için en önemli kısım giriş bölümü. Bak hatta bununla alakalı hemen soruyla başlayalım. Bak demiş ki burada mesela, numaralandırılmış cümlelerle bir paragraf oluşturulursa hangisi ilk cümle olur diyor. Zaten biz sorularda hep ilk cümleyi bulmamız lazım. Bu çok uzaklara gösteren güzel bir sahra dürbünüydü diyor. İkinci cümlede yüzü koyun yere yatan çocuk dürbünü gözden ayarlamaya başladı diyor. Üçüncü cümlede ama ihtiyar gözlerimin nesi var diye dürbünü yanında taşımak istememiş diye devam ediyor. Dördüncü cümlede onu dedesine uzun yıllar ormanda görev yaptığı için armağan olarak vermişler diyor. Şimdi sence bu cümlelerden hangisi ilk cümle olabilir? Hangisi giriş cümlesi olabilir? Hemen bir saniyede bulabilir misin?
Hayır, bulamam hocam.
Ama ben bulabiliyorum. Nasıl buluyorum biliyor musun? Giriş cümlelerinde asla Tonguç'um bu ya da ama ya da onu gibi kelimeler olmaz. Yani bir paragrafa şöyle başlamazsın. Bu çok uzaklara gösteren diye bir şekilde başlamaz. Ya da ama ihtiyar gözlerimin böyle başlamaz bir paragraf. Ya da onu dedesine, neyi dedesine, ne aması, ne buğusu anlamıyorum ben. Dolayısıyla bir paragrafın giriş bölümünde bunların hiçbiri olmaz. Dolayısıyla biz burada mesela ikinci cümleyle başlamamız lazım. Yüzü koyun yere yatan çocuk dürbünü gözlerine ayarlamaya başladı. Ardından da devam ediyor işte bu uzaklara gösteren bir dürbün diyor. Dolayısıyla biz ilk başta paragraflarda giriş bölümünü bulacağız. Sonrasında gelişme sonuç bölümüyle devam edeceğiz. Şimdi giriş bölümü demek ki neymiş? Paragrafta verilmek istenen düşünceyi ortaya koyuyor. Kendinden önce bir şeylerin anlatıldığını belirten, kısacası bunun için özetle ve benzeri ifadeler bulunmaz. Yani bir paragrafa sen kısacası diye başlayamazsın. Bunun için özetle gibi veyahut da özellikle gibi cümleyle başlayamazsın. Dolayısıyla biz paragrafın giriş cümlesinde bulunmaması gereken ifadeleri bilirsek rahat rahat soruları çözebiliriz. Bundan dolayı, bu nedenle, buna karşın, buraya kadar, bunun için diye bir paragraf başlamaz. Bu, şu, o, öteki, öyle, böyle, şöyle, bir, iki gibi ifadeler olmaz. Yalnız ancak ama ne aması ya, ne anlattın ki ama diyorsun. Halbuki, fakat, oysa, söz gelimi gibi ifadelerle bir paragraf başlamaz. Bunlar giriş bölümünde olamaz. Bunları gördüğün zaman diyeceksin ki bu bir giriş cümlesi olamaz. Ben de zaten yaptım ya, paragrafımız nerede? Ben de ne yaptım burada? İlk başta bu ama onu kelimesi olan seçenekleri eledim. Bunlarla paragraf başlayamazdım. Bunu, bunu, bunu hemen attım. Sonra da geriye zaten sadece iki kaldığı için ikinci cümleyle başlardım. Yani numaralandırılmış cümlelerle bir paragraf oluşturulursa hangisi ilk cümle olur? İkinci cümle ilk cümle olur. Sonrasından diğerleri gelir dedim. Dolayısıyla bu sorunun cevabı Bursa seçeneği oldu. İşte sen de sorularda önce giriş cümlesini bulacaksın. Giriş cümlesini bulurken de içerisinde onu, ama, bu gibi kelimelerin olmayacağına dikkat edeceksin.
Şimdi gelişme bölümü ise biraz bulması zor. Burada hem giriş bölümünü bulman lazım hem de ardından onunla bağlantıyı bulman lazım. Giriş bölümünde verilen düşünce açıklanarak geliştirilir. Bu bölümde düşünce geliştirme yollarına başvurulabilir. Yani tanımlama cümlesi ya da örneklendirme ya da karşılaştırma cümlesi olabiliyor. Sonuç bölümü de kolay. Sonuç bölümünde anlatılanlar bir sonuca bağlanıyor. Kısacası, özetle, yani diye bir şekilde sana anlatılanları özetliyor. Genellikle metnin ana fikri de bu bölümde bulunuyor. Şimdi mesela burada bir tane şöyle bir sıralama sorusu varsa oradan yapalım bakalım. Mesela şöyle iki paragraf demiş. Bak mesela demiş ki parça oluşturma. Şimdi sana der ki bu parçada sıralama nasıl olur der. Veyahut da baştan ikinci cümle, üçüncü cümle hangisi olacak der. Baştan ikinci cümleyi de sorsa, baştan üçüncü cümleyi de sorsa, baştan dördüncü cümleyi de sorsa, giriş cümlesini sorsa, senin ilk başta bulman gereken cümle hangisi Tonguç'um?
Giriş cümlesi.
Aynen, süpersin, harikasın. Bizim ilk başta bulmamız gereken giriş cümlesi. Şimdi giriş cümlesinin içerisinde bazı ifadeler olmuyordu. Dolayısıyla diye bir giriş cümlesi olur mu Tonguç'um?
Olamaz.
O zaman bir kere dolayısıyla ilk altını çiziyorum ve bu giriş cümlesi olamaz. Yeryüzünde insanların meydana getirdiği en muhteşem ve en ömürlü eserler şehirlerdir. Böyle bir giriş cümlesi olabilir. Çünkü bunun içerisinde dolayısıyla, bu yüzden, bundan dolayı gibi ifade yok. Hatta başkalarından bu sevgi bağını onaylamalarını beklerler demiş. Hatta diye bir giriş cümlesi olur mu Tonguç evladım benim?
Olmaz.
O zaman bunu da eledik. Şehirlerin kimler tarafından kurulduğu bilinmez. Böyle bir giriş cümlesi olabilir. Bunun içinde insanlar doğdukları şehre büyük bir sevgiyle bağlı. Bak bunun içinde diyor. Bunun içinde diye bir paragraf başlayabilir mi?
Olmaz.
Dolayısıyla birinci cümle, üçüncü cümle ve beşinci cümle bir paragrafın giriş cümlesi olamaz. Şimdi bize birinci cümleyi sormuyor zaten. Baştan üçüncü cümleyi soruyor. Dolayısıyla biz aralarındaki sıralamayı da yapmamız lazım. Ama biz aralarındaki sıralamayı yapmadan önce ilk önce neyi buluyoruz? İlk önce giriş, bak giriş şöyle büyük harfle yazayım. Giriş cümlesini buluyoruz. Önce giriş cümlesini bulmamız lazım. Dolayısıyla biz önce giriş cümlesi bulacağımız için dolayısıyla hatta bunun için ifadelerin olduğu 5, 3 ve 1 numaralı cümleleri eledik. Ya 2 ile başlayacağız ya 4 ile başlayacağız. Şimdi okuyup bir hangisine daha uygun başlayabiliriz ona karar vereceksin. Yeryüzünde insanların meydana getirdiği en muhteşem ve en ömürlü eserler şehirlerdir diye mi başlasak daha iyi? Şehirlerin kimler tarafından kurulduğu bilinmez. Bence 2 daha mantıklı, öyle değil mi? O zaman 2 ile başladık.
Evet hocam.
Yeryüzünde insanların meydana getirdiği en muhteşem ve en uzun ömürlü eserler şehirlerdir. Şehirlerin kimler tarafından kurulduğu bilinmez. Dolayısıyla bak şehirlerin kimler tarafından kurulduğu bilinmiyor ya. Dolayısıyla herkes onları kendi eseri sayar. Bunun için de insanlar doğdukları şehre büyük bir sevgiyle bağlı kalırlar. Hatta başkalarından da bu sevgi bağını onaylamalarını beklerler. Bak neden böyle bir sıralama yaptım? Çünkü bak bu sevgi bağını diyor ya, demek ki bu sevgi bağını dediği için 3. cümlede 5. cümleden sonra gelecek bak. İnsanlar doğdukları şehre büyük bir sevgiyle bağlı kalırlar.
Hatta başkalarından bu sevgi bağını diyor. Anlaştık mı? Dolayısıyla 3'ün 5'ten sonra gelecek kesin. 1 de 4'ten sonra gelecek. Neden? Çünkü 4'te diyor ki şehirlerin kimler tarafından kurulduğu bilinmez. Bilinmediği için de dolayısıyla herkes onları kendi eseri sayar diyor. Dolayısıyla 1 de 4'ten sonra gelecek kesin. Dolayısıyla sıralamamız 2, 4, 1, 5, 3 oldu. Baştan 3. cümlede 1. cümle olmuş oldu. Dolayısıyla doğru cevabımız 1. Biz ne yaptık? İlk başta giriş cümlesi bulduk. Giriş cümlesi bulmak için de içerisinde dolayısıyla hatta bunun için ifadelerin olmadığı seçeneklere baktık. Onlardan birini belirledikten sonra da birbirleri bağlantı kurarak ilerlemiş olduk Tonguç evladım benim. Şimdi dolayısıyla giriş cümlesi önemli. Başka bir soru daha yapalım mesela. Bak burada başka bir soru. Parça ikiye bölme soru tarzı. Burada da yine bize ne lazım? Giriş cümlesi lazım. Demiş ki ikinci paragraf hangi cümleyle başlar? Şimdi ikinci paragraf hangi cümleyle başlar dediğine göre biz yine başlangıç yapabileceğimiz bir paragraf bulmamız lazım. Bir kere 1 ile başlayamaz ikinci paragraf çünkü zaten bu paragrafın kendisi. Yani cevap 1 olamayacağı kesin. Cevap ya 2 olacak, ya 3 olacak, ya 4 olacak, ya 5 olacak. İkinci paragraf hangi cümleyle başlar demek yine bizim için hangisini gerektiriyor Tonguç evladım benim?
Giriş cümlesi.
O zaman yazıyorum buraya. İlk önce giriş cümlesi bul. Çünkü ikinci paragraf bir giriş cümlesiyle başlaması lazım. Giriş cümlesi bul diyoruz. Şimdi dil bir memleketin içinden geçen akarsu gibidir. Bu akarsu diyor bak. Bu akarsu dediği için iki birinci cümleye bağlı. Yani iki ile başlayamaz yeni paragrafa. Zaten ikinci cümlede bir paragrafın giriş cümlesi olamaz. Bu akarsu hangi akarsu ya? Bu akarsuya bir şey olmaz. Bu akarsu bir yandan o beldeye hayat verir. Hangi beldeye mesela? O beldeye. Diğer yandan da o yöredeki insanların ırmaklardan beslenerek, diğer yandan da o yöredeki ırmaklardan beslenerek tüm insanlığın ortak ürünü olan medeniyet ummana ulaşır. Böylece, bak böylece diye de bir paragraf başlamaz. Hatırlarsan bunu dersimizin en başa göstermiştik. İçerisinde böylece, işte bundan dolayı, bu nedenle, buna karşın, buraya kadar, bunun için, yalnız, ancak, halbuki böyle ifadeler varsa bir paragrafta bunlar bir cümlenin içerisinde bunlar bir paragrafın giriş cümlesi olamaz yani. Bir paragraf şöyle başlamaz. Bunun için böyle bir paragraf başlayamaz. Veyahut da söz gelimi böyle bir paragraf başlamaz. Dolayısıyla burada da böylece ifadesi işi bozuyor. Dil insanın evidir demiş Heidegger. Bu öyle bir evdir ki diyor bak bu öyle diye de başlamaz. Şimdi o zaman 5 ile başlayamaz. 3 ile başlayamaz. 2 ile başlayamaz. Geriye ne kalıyor sadece? 4 kalıyor. İkinci paragraf gerçekten 4 ile başlayacak. Bak şimdi istersen okuyalım. Dil bir memleketin içinden geçen akarsu gibidir. Bu akarsu, bağlantı devam ediyor. Bir yandan o beldeye hayat verir. Diğer yandan da o yöredeki ırmaklardan beslenerek bütün insanlığın ortak ürünü olan medeniyet ummana ulaşır. Böylece, bak hala bağlantı devam ediyor. Ummana kendi rengini, kendi kokusunu, kendi tadını taşımış olur diyor ve birinci paragraf bitiyor. Sonra ikinci paragrafa başlıyor. Dil insanın evidir demiş Heidegger. Bu öyle bir evdir ki duyguyu ve düşünceyi çatısı altında yaşatır diye devam ediyor. Dolayısıyla cevap 4. İkinci paragraf dördüncü cümleyle başlar. Hatta başka bir tane daha yapalım bak. Demiş ki bu metin iki paragrafa bölünmek istenirse. İstiyor muyuz?
İstemiyoruz.
Hayır canım istiyoruz. Soru sormuş istiyoruz. İki paragrafa bölünmek istenirse diyor. İkinci paragraf numaralanmış cümlelerin hangisiyle başlar diyor. Biz yine ne yapacağız? Giriş cümlesi bulacağız. Bak önce giriş cümlesi hatta gözükmüyor, şöyle biraz yukarı kaldıralım. Giriş cümlesi bul diyorum. Bak, buraya yazdım. Tamam. Köşeye sıkıştırdım. Önce giriş cümlesi bul. Şimdi başlıyoruz. İyi bir okur olduğumdan aşağı yukarı bütün yabancı yazarların dilimize çevrilmiş denemelerini alıp okudum diyor. Şimdi bir kere bu ilk cümle yeni bir paragrafın giriş cümlesi olamayacağı için seçeneklerde olmaz. Yani seçeneklerde bak A'da 2 var, B'de 3 var, C'de 4 var, D'de 5 var. Ama birinci cümle yok. Niye? Çünkü birinci cümle neden yok? Çünkü birinci cümle yani birinci cümleye başlamazsa ikinci paragrafın giriş cümlesi olamaz. O birinci paragrafın giriş cümlesi. Şimdi iyi bir okur olduğumdan aşağı yukarı bütün yabancı yazarların dilimize çevrilmiş denemelerini alıp okudum. O yazarlara dediği için ikinci cümleyi de başlayamaz. İkinci cümle birinci cümleye bağlantı kuruyor. O yazarlara özenerek ben de deneme türünde yazılar kaleme almaya başladım. Söz konusu yazılarımda, bak söz konusu diyerek gene 3'ü 2 ile bağlıyor. Söz konusu yazılarımda özellikle sanat ve dil konuları üzerine yoğunlaştım. Yazarlığa dergilerde yayınlanan kitap tanıtım yazılarıyla başladım. Bu tanıtım yazılarının okurların kitaba olan ilgisini artıracağına inandım diyor. Şimdi bak bu tanıtım yazıları dediği için 5'te 4'e bağlantı kuruyor. Ama dördüncü cümle yeni bir paragrafın giriş cümlesi olabilir. Niye? Çünkü şundan dolayı bak. O yazarlara dediği için bu giriş cümlesi olamaz. Söz konusu dediği için bu giriş cümlesi olamaz. Bu tanıtım dediği için bunlar giriş cümlesi olamaz. Ama dördüncü cümle yazarlığa, dergilerde yayınlanan kitap tanıtım yazılarıyla başladığım cümlesi yeni bir paragrafın giriş cümlesi olabilir. O yüzden cevabımız C seçeneği. Dolayısıyla biz ne yaptık? Sıralama sorularında ilk önce giriş cümlesini bulduk. Paragrafı iki paragrafa bölmek istersek yeni paragraf hangisiyle başlar derken yine giriş cümlesi bulduk. Yine aynı şekilde bu paragraf hangi cümleyle başlardı ikinci paragraf? Yine önce giriş cümlesi bulduk. Şimdi demek ki biz içerisinde bu tarz ifadelerin olmadığı cümlelerin giriş cümlesi olduğunu biliyoruz. Ve bunların olduğu ifadeleri eleyip diğer cümlelerden de giriş cümlesini buluyoruz. Bir de Tonguç'um düşüncenin akışını bozan ifadeler var. Yani şöyle o soru tarzını da göstereyim sana. Der ki sana hangisi anlatımın düşüncenin akışını bozmaktadır der. Şimdi düşüncenin akışını bozan cümleyi sen okuyup anlayarak bulabilirsin. Ama burada da yine giriş cümlesi bulman yeterli senin için. Niye? Bak şimdi. Edebiyat toplum ilişkisi bağlamında incelenecek romanların sadece politik romanlar arasında seçilmesi şart değildir. Çünkü diyor, demek ki iki birle bağlantılı. Çünkü Cumhuriyet'in ilk yıllarında ulus devlet projesine en büyük destek popüler romanlardan gelmiştir. Roman türü halka okuma alışkanlığını kazandırma işlevini yüklenebilir. Şimdi bir anda bir giriş cümlesi yaptı, yeni bir konuya girdi gibi ama neyse. Bu popüler romanlar sayesinde yeni harflerin kabul edilmesiyle ortaya çıkan yayın boşluğu doldurulmuştur. Hatta yeni hayatın, yeni aile modelinin, ideal kadın ve erkek tiplerinin reklamı da bu popüler romanlarda yapılmıştır diyor. Şimdi bak, burada çünkü bu popüler romanlar hatta gibi ifadeler Kendisinden önceki cümlelerle bağlantı kurmasını sağlıyor. Yani ne yapıyor biliyor musun bak? Diyor ki edebiyat toplum ilişkisi bağlamında incelenecek romanların sadece politik romanlar arasında seçilmesi şart değildir. Çünkü diyor 2'yi 1'e bağlıyor. Sonra da ulus devlet projesine en büyük destek popüler romanlardan gelmiştir. Bu popüler romanlar bak popüler romanlardan gelmiştir. Bu popüler romanlar sayesinde diyerek 4'ü de 2'ye bağlıyor. Ama 3 aradan çıkıverdi bir anda, ne alakası var? Roman türü halka okuma alışkanlığını kazandırma işlevini yüklenebilir. Bana ne, sen nereden çıktın ya? Bir giriş cümlesi olarak bir anda çıkıverdi. Bu işte akışı bozuyor. Ama 4, 5 ile 4, 2 ile 2, 1 ile bağlantı içerisinde. Böyle şart değildir çünkü diyor, sebebini açıklıyor. Popüler romanlardan gelmiştir diyor, bu popüler romanlar diyor açıklıyor. Yayın boşluğu doldurmuştur diyor, hatta diyerek onu ona bağlıyor. Hepsi birbiriyle bir bağlantı içerisinde. Ama 3 yepyeni bir giriş cümlesi. Dolayısıyla sen akışı bozan cümlelerde de giriş cümlesi bulduğunda rahatlıkla doğru cevaba ulaşmış olursun. Bak hatta bir tane daha yapalım. Demiş ki bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisi anlatımın akışını bozmuştur diyor. Bakalım. Şimdi her susmanın iletişimde değişik yorumlara yol açabilecek kendine özgü bir anlamı vardır. Bazen diyor ve bunu örnekliyor. Bazen kızgın olduğumuz için dişlerimizi sıkarak, bazen karşımızdakilerin iletileri dikkatimizi çektiği için veya dinlemek için susarız. Bazı durumlarda suskunluğumuzun kaynağını onayladığımızı, bazılarında ise onaylamadığımızı gösterir diyor. Bak, birinci cümlede bir şey söyledi, bazen diyerek bunu örneklendirdi. Üçüncü cümlede de bazı durumlarda diyerek gene devam ettirdi. Yapılan bir haksızlık karşısında sessiz kalan en az o haksızlığı yapan kadar suç işlemiştir. Yepyeni bir konuya geçti. Kısaca iletişimde suskunluk değişik iletileri ya da yanıtları yansıtır diyor. Şimdi bak, kısaca dediği bu dördüncü cümlenin kısacası değil. 2 ve 3'te anlatılanların kısacası. Yani bazen diyerek, bazı durumlarda diyerek, kısaca diyerek bunları birbirlerine bağlantı kurdu. Ama dördüncü cümle yepyeni bir konuya geçiş yaptı. Bir giriş cümlesi ve akışı bozuyor. Neden akışı bozuyor? Çünkü burada 1, 2 ile bağlantılı. 2, 3 ile bağlantılı. 3, 5 ile bağlantılı. Niye bir şeyler anlattı, anlattı ve en sonunda da bu anlattıklarını kısaca diyerek özetledi. Ama sen daha dördüncü cümlede ne dedin ki hemen kısaca diyorsun? Yavaş yani. Dolayısıyla dördüncü cümle yeni bir konuya geçti. Hem anlam bakımından farklı hem de buradaki kısaca, bazı, bazen gibi ifadeler birbirlerine bağlanmasını sağladı diğer cümlelerin. Dolayısıyla sen bakacaksın paragrafa. Birinci cümlede bir şeyden bahsediyor. İkinci cümlede bu diyorsa 2 1 ile bağlantı. Üçüncü cümlede ayrıca diyorsa işte 3 2 ile bağlantılı. Dördüncü cümlede hiçbir şey demiyorsa, beşinci cümlede de bunun diyorsa 5 de bunlarla bağlantılı oluyor. Ama 4 yepyeni bir konuya giriş yaptığı için artık biz 5'e diyoruz ki bu cümle akışı, daha doğrusu 4'e akışı bozan cümle diyoruz. Bu cümle akışı bozdu. Tamam. Şimdi o zaman bunları da gösterdik.
Giriş cümlelerinin ne kadar önemli olduğunu gördük. Bir de son olarak parça tamamlama soruları var. Yani bu diyalogda boş bırakılan yerlere hangi sırasıyla getirilmelidir soru tarzı. Hatta bunlarla alakalı zaten senin esas yapman gereken şey tabii kitap okumak çok değerli.
Kitap okumak.
Kitap okuduğumuzda satırları takip ediyoruz. Kelime dağarcığımız artıyor ama en önemlisi Tonguç'um hem gelecek sene LGS başarılı olmak için hem de bu seneki bursluluk sınavlarında veya diğer okul yazılarına başarılı olmak için test çözmen lazım. Hatta bu konuyu anlatmadan önce şöyle bir ödev de vereyim sana. Sonra bunu da anlatalım, ardından da bitirelim dersimizi. Ödevimiz şu. Parçada Yapı 7 Türkçe 10'da, Dinamo Türkçe'de test 60, 61, 62, 63. Tüm derslerde test 18, 19. Soru Bankası'nda test 24, 25, 26'yı çözmeni istiyorum Tonguç'um. Buradaki sorular çok kaliteli. Bu soruları çözdükçe kendini geliştireceksin. Şimdi gel hemen şuradaki şeye bakalım. Nedir onu? Bu şuraya tikimizi atalım diye. Şuradaki soru tarzına bakalım. Ardından da bitirelim dersimizi. Şimdi bu diyalogda boş bırakılan yerlere hangileri sırasıyla getirilmelidir demiş. Şimdi bu soru tarzı 2023 LGS'de geldi. Dolayısıyla senin gireceğin 2027 LGS'de de gelebilir. O yüzden bu soru tarzını iyi dinlemeni istiyorum. Şimdi bir gazeteci ile şair kendi aralarında diyalog kurarlar. Adam sana der ki mesela soruda şöyle sorar. İşte gazeteci ve şu kısımlara ne gelecekler? Yani biri soru soruyor, adam cevap veriyor. Soru soruyor, cevap veriyor. Yani bu adam ne sormuş olabilir ki bu cevabı vermiş diyor. Dolayısıyla sen soruları bulman gerekiyor. Bak hep soru işaretli seçenekler var. Şimdi burada şuna dikkat edeceksin. Birincisi son cümleler önemli. Adam bir soru sorar. Cevapta ilk başta onun cevabını vermez, biraz bir şeylerden bahseder. En sona doğru dolayısıyla ben bundan dolayı bunu yapıyorum diyebilir. Bir de tabii ki seçeneklerden gitmen gerekir. Şimdi bak burada gazeteci bir soru sormuş, uzman cevap vermiş. Gazeteci bir soru sormuş, uzman bir cevap vermiş. İki tane soru bulman gerekiyor. Şimdi bu diyalogda boş bırakılan yerlere hangi sırasıyla getirilmelidir? Şimdi A'dan başlayalım. Nüfus hareketliliğinin enerji gereksinimiyle ilişkisi nedir? Şimdi bütün enerji kaynaklarına kattığımızda enerji tüketiminin 19. yüzyılın başından beri 10 kat arttığını görüyoruz. Bunda dünya nüfusunun artmaya devam etmesinin yanı sıra teknolojik ilerlemenin de payı var. Ülkelerin farklı enerji kaynaklarını bir arada kullanmaya başladı. Birinci soruyla ben bu cevabı örtüştüremedim. İkinci soruya bakalım. Dünyadaki enerji kaynaklarının azalması neye bağlıyorsunuz? Bütün enerji kaynaklarını kattığımızda enerji tüketiminin 19. yüzyılın başından beri 10 kat arttığını görüyoruz. Enerji kaynakları niye azaldı? Enerji tüketimi 10 kat arttı. Bunda dünya nüfusu artmaya devam etmesi de önemli. Ülkelerin farklı enerji kaynaklarını bir arada kullanmaya başladığını da söylemek lazım diyor. 2 olabilir gibi. 3'e bakalım. Dünyadaki enerji tüketimi nasıl bir seyir izlediğini düşünüyorsunuz? Bütün enerji kaynaklarını kattığımız enerji tüketiminin 19. yüzyılın başından beri 10 kat arttığını görüyoruz. Bu da olabilir. Teknolojinin yanı sıra enerji tüketimine sizce neler etkili? Enerji tüketimine neler etkili olduğu cevaplamadı. Bu olmaz. D'de gitti, A'da gitti. Şimdi B ve C'den devam ediyoruz. İkinci soruya bakalım. Şimdi ikinci soruları kontrol ediyoruz. Siz de petrolün birincil enerji kaynağı olduğunu mu düşünüyorsunuz? Birincil enerji kaynağı olduğunu mu düşünüyorsunuz? Bakalım. Ülkeden ülkeye değişiklik gösterse de petrol dünya genelinde tahtını bırakmış değil diyor. Aa bak B'nin ikinci sorusu Çat oturdu. Buraya da bir tik koyduk. C'nin ikinci sorusuna bakalım. Gelecekte başlıca enerji kaynaklarının hangileri olacağını öngörüyorsunuz? Bakalım petrolden başka bahsetmiş miyim? Ülkeden ülkeye değişiklik gösterse petrol dünya genelinde tahtını bırakmış değil. Hatta 2. Dünya Savaşı'nın sona erdiği 1945 yılına göre yıllık tüketiminin 4 katına çıktığını biliyoruz. Petrol tüm dünyada kullanılan enerji üçte birini sağlamayı sürdürüyor. Onu sırayla kömür, gaz, yenilenebilir enerji kaynakları ve nükleer enerji izliyor. O zaman gelecekte başlıca enerji kaynakları hangileri olacağını öngörüyorsunuz sorusuna cevap verebilir gibi duruyor ama B'deki ikinci soru çok güzel. Diyor ki birincil enerji kaynağı olduğunu mu düşünüyorsunuz? Ülkeden ülkeye değişiklik gösterse petrol dünya genelinde tahtını bırakmış değil diyor. Dolayısıyla tahtını bırakmak ve birinci enerji kaynağı olmak cevabımız Bursa oluyor. Gerçekten seçici bir soru. Bu soruyu doğru yaptıysanız ekranlara başındaki arkadaşlar sizleri de tebrik ediyorum. Şimdi bir tane de Dinamo'dan bir soru soralım. Demiş ki, bu da yine zor bir soru. Sizin ödevlerinizin içinde. Hangisi bir metnin giriş cümlesi olamaz demiş. Giriş cümlesinin içerisinde bu, bundan dolayı, bunun için gibi ifadeler olmaması gerekiyordu. Bakalım. A. İnsanların yaşam biçimleri, içinde bulundukları çevre koşulları ve daha birçok etken barınaklarının yani evlerinin biçimlerini etkiler. Böyle bir giriş cümlesi olur mu Tonguç'um?
Olur.
Olur diyorsun. O zaman bu A'yı eledik. Şimdi giriş cümlesi olamaz diye soruyor bize. B'ye bakalım. Uzmanlar özellikle kentlerdeki su tüketiminin acilen yeniden gözden geçirilerek kentlerde su tasarrufuna gidilmesi gerektiğini belirtiyorlar. Burada özellikle ifadesi benim biraz dikkatimi çekti Tonguç'um. Yani özellikle mi? Uzmanlar bir şeye dikkat çekmişler ama özellikle kentlerdeki su tüketimi diyor. Yani dolayısıyla bunun öncesinde bir şeyler olmuş gibi. C'ye bir daha bakalım. Tarih boyunca bolluk anlamına gelen yağmur insanları her zaman etkilemiştir. Bu direkt giriş cümlesi. Çöller metrekareye düşen yıllık yağış ortalamasının 25 santimetrenin altında olduğu, az sayıda bitki hayvan uyum sağlamış olduğu kurak alanlardır diyor. Bu da bir giriş cümlesi olabilir. Şimdi A, C, D'nin giriş cümlesi olduğu kesin. Hiçbir bağlantı yok. Ama B'de özellikle kentlerdeki dediği için cevabımız Bursa seçeneği oluyor. Hadi bakalım dersimizi bitirdik. Bu arada arkadaşlar şunu göstermek istiyorum. Biliyorsunuz 7. sınıf kanalımıza abone olduğunuzda sizlere tonguçDERSHANE özel sınıfı, toplu sınıfı, tonguçPLUS üyeliği, Tonguç hediye kutusu 3 kişiye, 4 kişiye ve 6 kişiye de YouTube Premium üyeliği hediye ediyoruz. Mutlaka açıklamadaki linki doldurun ve kanalımıza abone olun arkadaşlar. Bizler sizleri çok seviyoruz. Hadi bakalım diğer dersimize görüşmek üzere.